Hemen şöyle bir tanesini bir alalım. Elimizde de iyice özlendirdik. Elimiz ıslak olacak. Şöyle bir bastıracağız. Arkadaşlar bugün size güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. altı yüz gram kıymamız var. Hemen kenara alalım. Orta boy bir tane soğan. Robot varsa robotla çekin. Robot yoksa bunu ne yaparsınız? İnce doğrarsınız. İki diş sarımsak. Şöyle göstereyim. Bir tutam ayıtlanmış, yıkanmış maydanoz. Robottan çektik. Hemen ne yapıyoruz? Suyuyla beraber boşaltıyoruz içine. Ben suyunu süzdürmüyorum. Ee, sebebi ise e, galeta ununun suyunu çekeceğinden dolayı altı yüz grama üç yemek kaşığı galeta unu katıyoruz. Hiçbir baharat önüne geçmesin. Köftenin, etin kendi lezzetinin diye baharat az kullanıyoruz. Acıyı sevdiğiniz kadar üç çay kaşığı e, pul biber kattım. Yeteri kadar tuz. iki çay kaşığı da karabiber. Bir tane de sadece yumurtanın beyazını katacağız. Sarısını katmayacağız. Hem fazla gelir hem de beyazın e, daha çok yapıştırma özelliği olduğundan dolayı. Köftem sulu olur diye endişeniz olmasın. Köfteyi yoğurduktan sonra dolaba atarsanız, dolapta ortalama bir on beş yirmi dakika dinlendirirseniz ne yapar? Ekmek, e, galeta unu, ekmek içindeki suyu çeker. Köfteniz taş gibi olur. O sorunu e, aradan çıkartmış olursunuz. Köfteyi iyice yoğurdum. Eğer elinizde galeta unu yoksa buna yarım ekmek, e, yarım bayat ekmek katabilirsiniz. Arkadaşlar köftemizi yaptık. Köftemiz hazır. Şöyle bir gösterelim. Bunu beş dakika dinlendireceğim. beş dakika dolapta dinlendirdikten sonra diğer işleme geçeceğim. Hemen şöyle bir tanesini bir alalım. Elimizde de iyice özlendirdik. Elimiz ıslak olacak. Şöyle bir bastıracağız. Tepsimize koyacağız. Bunu ister e, fırında, isterseniz ocakta pişirebilirsiniz. Hemen ikincisini yapıyoruz. Arada elimizi ıslayacağız. İyice bir özlendireceğiz. Şöyle bir bastıracağız.
Köftelerimiz hazır. Bunu yüz kırk derece fırına atacağız. Fazla yakmayacağız. Yüksek dereceye de atmayacağız. Yavaş yavaş için için pişmesini bekleyeceğiz. Biz diğer işleme geçeceğiz. Tabandan lezzet versin diye iki diş de sarımsak. Hemen biberini doğruyoruz. Tavamızın altını yaktık. Şöyle bir yarım fincan civarında sıvı yağ ilave ediyoruz. Köftelerimiz fırında pişiyor. Tabi malzeme fazla, hepsini kullanmayacağım. beş kişiye göre ayarlayacağım. Orta boy iki tane doğranmış soğan. Soğanlarımızı kavurmaya başladık. Biraz sebzesi bol olacak ki görsel şov olsun. Lezzeti kadar görselliği de güzel olsun. iki üç parça sarımsak daha attım. Ee, aroma kokusu için, asıl lezzet için olan sarımsağı biraz sonra ilave edeceğim. Soğanlarımız hafiften pembeleşmeye başladı. Limonlu suda yıkadığımız mantarları hemen ne yapıyoruz? İçine ilave ediyoruz. Fırında unutmayacağız. E, tam pişirme yapmayacağız. E, sebebi ise daha sonra tekrar fırına atacağımızdan dolayı. Mantarlarımız kavruldu. Yüksek ateşte yaptık. beş kişiye bir yemek kaşığı civarında bir e, domates salçası ilave ediyoruz. Tepeleme olmayacak. Sosu biraz fazla yapacağız ki daha sonra sosla uğraşmayacağız. Lezzetin tamamını içine alsın diye. Salçamızı iyi kavuracağız. Midemizde yanma, ekşime yapmasın. Salçamız kavruldu. Hemen şöyle bir biberini ilave edeceğiz. Yeşil biber, kırmızı biber karışık. Salçayı bunun her tarafına değdireceğiz. Değdireceğiz ki rengini fazla kaybetmesin. Salça bunun canlılığını korur, eritmez. Ne kadar pişerse pişsin aynı renkte, aynı canlılıkta kalır. Sosumuza şöyle bir tatlı kaşığı civarında un ilave edeceğiz. Hafiften bir yoğunluk olsun. Unu fazla abartmayacağız. Fazla abartırsak fırında kurur. İstediğimiz sonucu elde edemeyiz. Soğuk su ilave ediyoruz. Soğuk suyumuz salçamızın renginin daha güzel çıkmasını sağlar. Sıra geldi baharatlarına. Yarım çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı tuz, beş porsiyon arkadaşlar. Bu biraz acıyı sever. iki çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon. Şöyle biraz su daha ilave ediyorum. Sos bize daha sonra lazım olacağından dolayı. Sosumuz hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Köfteleri çıkartıyoruz. Şöyle mantarlarımızı alıyoruz. Suyu aksın.
Şöyle hafiften bir sosu gezdirelim etrafına. Üzerine kaşarlarını koyuyoruz. Bu kaşarlar eridiği zaman efsane bir görüntü olacak. Fırına atıyoruz. Atarken şöyle bir sarımsakları göstereyim. Alaveresiye serpiyoruz. Bu sarımsaklar yandığı zaman bırak binayı, oturduğun yeri, mahallede durulmaz. İnanılmaz bir koku yayılır ortalığa. Fırının alt gözünü kapatıyoruz. Sadece üst tarafını çalıştıracağız. Kaşarlar eriyene kadar. Fırınımızın kapağını bir açalım. Şöyle köftelerin görüntüsünü bir görün. Efsane bir lezzet. Şöyle köftemizi bir alalım. Şöyle tepsimizin dibinde kalan soslardan da köftelerimizin yanına verelim. Tabii ki bunlar lezzet bombası. Yemeğimiz bu. Şöyle bir çevirelim. Çıkan köfteyi gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.